Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, bol bereketli kazançlar. YouTube'da yaptığım videolarda yorumlarda sorular geliyor falan. Arkadaşlara yardımcı amaçlı çekiyorum bu videoyu. Şimdi Isparta'dan bir arkadaş yazmış, 1000 rakım civarı burada olur mu diye sormuş. Şimdi her yörenin kendi özelliği var. Daha önce eğer Isparta'da yapıldıysa olabilir. Şimdi 1000 rakım falan diyor arkadaş. Ben rutubetli ortamı sevmediğini biliyorum tiftik keçisinin. Ha, Güney Afrika'da Cape Town diye bir şehir var. Cape şehri diye. Orada yaptılar. Denize yakın bir iklimi var aslında. Okyanusun dibinde. Dediğim gibi eğer ormanlık falan alansa tiftik keçisi güneşi görmek mecburiyetinde. Güneş olduğu zaman mesela kırkım zamanı sırtına bir güneş değmesi lazım hayvanların. Tiftiğin kalitesini de etkiliyor güneş. Ortamda bulunan kekik, Ankara ve çevresi mesela Çankırı'da daha bir güçlü oluyor, daha bir etleniyor Ankara tiftik keçisi. Ama Ankara'daki kadar kaliteli oluyor mu tiftiği onu bilmiyorum. Ankara'da yetişen keçiler mesela Ayaş'ta yetişenler hem ince hem parlak oluyor yünleri, tiftikleri. Genellikle de gelir kaynağı tiftikten olduğu için mesela 1980'li yıllarda dolar hesabından ya da altın hesabından 1 gram altın 1 kilo tiftik yapıyormuş. O zamanlar büyük bir gelir. Bazıları der ki eskiden kilosu 40 dolardı der. Altında zaten sürekli bir artış konumunda. Onu nasıl hesaplayacağımızı bilmiyoruz ama yetiştiricilerin yüzü gülermiş kırkım zamanı. Büyük gelirler elde ederlermiş. Mesela eskiden traktör dolmuş pahalıydı. Üretici tiftiğin 2 ton tiftiğiniz varsa satarsa ya traktör alabiliyormuş ya da bir dolmuş hattı alabiliyormuş. Yani eskiden traktör de pahalıydı, dolmuş hattı da pahalıydı. Böyle ciddi bir gelir elde ediyorlarmış. Zaten koyunla keçinin arasında bir fiyat farkı da yokmuş önceden. Şu anda iki tane keçi bir tane koyun ediyor. Nereden baksan 1000 TL olan keçi şu anda koyunlar 2000 TL. Oğlak 500 TL ise kuzular 1000 TL. Örnek veriyorum. Bunlar yetişmiş olarak hesapladığımızda. Bu şekilde konuyu bağlayacağım.
Isparta'da olur mu ya da diğer çevredeki denize kıyısı olan, yakın olan rutubetli ortamda olur mu? Bir denenmesi lazım. Bir de şeyi sordular. Kaç hayvanla bu işe başlamalıyız? İklimi bilmediğimiz için mesela 10-15 tane hayvanla denenebilir. O da büyük anaçla yapılabilir. Öyle bir denemeyle başlanabilir. Mesela bir yıl beklenir, öyle bakılır. Ondan sonra eğer her şey yolundaysa, istediğiniz verimi alabiliyorsanız, üzerindeki tiftiği hayvan sezonunun dışında dökmeye başlamadıysa başlanabilir diye düşünüyorum. Ama en önemlisi çevrenizde bulunan bölgenizdeki yaşlı çobanları bulup eskiden burada tiftik keçisi olur muydu, yetişir miydi gibi bilgileri edinmeniz sizin için en sağlıklısıdır. Çünkü Türkiye'nin her yerinde yaygın bir ırktı. Bugün birisiyle konuştum. Mesela sadece Yozgat'ta 50 bin adet bulunurmuş. O da sadece 5-6 tane köyde. Merkeze bağlı 5-6 köyünde. Günümüzde zaten Türkiye genelinde Ankara'da 50 bin tane kaldı. Sayısı da azalan bir ırk zaten. Mesela adamın 100 tane keçisi var. Tiftiğini falan satıyor. 100 tane hayvandan ne kadar tiftik çıkar? 250 kilo tiftik çıkar. 250 kilo bugün 80 ile çarptığınız zaman 20 bin lira gibi bir rakam elde eder tiftikten sadece. Bunun desteğidir falan 25 bin lira desen. Oğlaklarını da satarsa 100 keçiden 80 tane oğlak aldığını farz edelim. 400 liradan 500 liradan 500 liradan hesaplayalım. 80 oğlak 500 liradan 40 bin lira. 65 bin lira. Şimdi sen 100 hayvana çoban tutsan zar zor geçinirsin. Kendin bakarsan olur. İlacı var, şuyu var, buyu var. Bunun yatacağı yer var falan. Ağılı. Böyle masraflar oluyor. Onun için iyi hesaplamak lazım. Çoban tutacaksan en az 200 tane hayvan olması lazım. O şekilde yani keçi çok güzel, iyi bir ırkımız. Mesela Adana'da bir arkadaşımız yapıyor, Tufanbeyli'de. O da Ankara'dan götürmüş keçilerini. Isparta'da 1000 rakımlı yer neden olmasın? Denenebilir. Eğer imkan varsa 50-100 tane götürülebilir yani diye düşünüyorum. O şekilde arkadaşlar, aklıma gelenler şimdilik bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı işler, bol bereketli kazançlar.